Merhaba, benim adım Ege.
Merhaba, benim adım Burak.
Evet, maç yapıyorlar şimdi Ege ile Uras.
Ben başlıyorum arkadaşlar.
Üçte biter.
Başladım arkadaşlar.
Kazanan kupayı kaldırır.
Başladım arkadaşlar.
Evet. Evet Uras. Ay Ege. Ege. Ege vuruyor. Uras. Ege. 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 Faul beklentisi var seyircilerden. Ama faul yok.
Ahlak mesela doğal gaz firması.
Evet.
Süper bir şey. Ultra Abdurrahman Karahan şeyi süper bir şey.
Ronaldo Ege. Topu öpüyordu. Evet.
Allah'ıma şükür. Halka arızasını yaptım.
Ve arkadaşlar abone olmayı unutmuyorsunuz. Bir de bildirimleri açın ve like için, bu, e, Uras için ve Ege için üzmeyin bizi arkadaşlar ne olur.
Bay bay. Bay bay. Bay bay.
Görüşürüz. Sizi çok öpüyoruz. Bay bay.